Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.
İyi akşamlar Cemre.
İyi akşamlar Hatice.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl bir günün geçti?
Yine baktığımızda koşuşturmalı, bol oyunlu, böyle oyuna doyduğumuz, oradan oraya zıpladığımız, bütün duyguların dışarı çıktığı, bütün problemlerin gün yüzüne çıktığı bir gün oldu. Senin nasıl geçti günün?
Benim de çok keyifliydi. Ben bir orman okulunda çalışıyorum.
Hı hı.
Bunu daha önce bahsetmemiştim. Ve ailelere de sık sık çocuklarla doğaya çıkın diye örnek veriyoruz. Ailelere öneride bulunuyoruz. Ve bunu canlı canlı gözlemliyor olmak bana çok keyif veriyor.
Evet. Değil mi?
Gerçekten doğada doğanın çocukların gelişimine olan katkısını bu kadar yakinen görmek beni çok mutlu ediyor. Gerçekten çok büyük haz alıyorum. Yani güzel bir günüm geçti.
Güzel.
Çocuklarla doğadaydık ve çok keyifliydi. Böyle bir günüm geçti. Çok eğlenceliydi.
Harika. Harika. Çok sevindim senin adına. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Teşekkür ederim.
O halde başlayalım.
Başlayalım.
Bebeğimiz 4 aylık oldu. Bebeğimiz büyüyor Cemre.
Büyüyor.
Evet, ailelerimiz eminim diyorlardır. Hocam evet anlatıyorsunuz ama zorlu bir süreç. Bizim için öyle kolay olmuyor diyorlardır. Evet sevgili aileler, şu an bebeğimiz küçük, 4 aylık. Uyku rutinleriniz, hayatınızdaki birçok şey farklı bir yöne evrildi ve bu sizi zorluyor olabilir. Bu yaşadıklarınız oldukça normal. Lütfen önce yetersiz hissetmeyin. Bu annelerin çok sık yaşadığı bir durum. İşte besleyemedim, şu oldu, hocam yetersiz. Lütfen bu duygulara kapılmayın. Şu an yaşadığınız her şey çok normal. O halde başlayalım. 4 aylık bebeğimiz ve motor becerilerinden başlayalım. Kaba motor becerileri bebeğimizin nasıl bir gelişim gösterdi bu ayda?
Evet. Bu ayda yine tabii ki bir önceki aya nazaran daha hareket kabiliyeti ve daha beden kontrolü artmış durumda. Artık sırt üstü yatarken sağ sol dönmeler yavaş yavaş başlıyor. Yine baş, omuz ve sırt kasları çok güçlenmiştir bu dönemde de yine bebeklerin. Ve bir önceki aya nazaran daha böyle uzun sürelerde hani o aslında üst vücudu daha uzun sürelerde dik tutabilmeye başlıyor. Kollarını açabiliyor, eller birleşebiliyor bir önceki ayda olduğu gibi. Yine hareket eden ellerden, kollardan bunları izlemekten inanılmaz keyif alıyor çocuklar, bebekler. Yine kol altlarından tutulduklarında, ayakları sert bir zemine değdiğinde bebek bir süre dik ve desteksiz durabiliyor ve bazen adımlamaya benzer diyorum ama hani direkt adımlama demiyorum buna. Adımlamaya benzer hareketler yapacak şekilde bacaklarını hareket ettirebiliyorlar.
Aslında ne kadar yine dik durabilirlerse durabilsinler bebekler, yine çok uzun süre aslında bu şekilde tutmamak gerekir. Yani o basıncı, o adımlamayı gerçekten yaptırıyor olmamak gerekir. Dördüncü ayın motor gelişimi benim için böyle. Sen neler eklemek istersin?
Ben de şunları eklemek isterim. Bebeğimizin artık üst gövde kısmı güçlendi. Artık mesela bebeğinizi sırt üstü yatırdığınızda başını yavaş yavaş şu şekilde üst beden kısmını yavaşça kaldırabiliyor olması gerekir. Bunu bekleriz. Yani çok fazla bir kaldırma beklemeyiz. Mesela bir 45 dereceyi beklemeyiz ama minik de olsa böyle dirseklerini yere koyup hafif bir şekilde üst bedenini kaldırmasını bekleriz. Dördüncü ayda artık destekli oturmaya geçti bebeğimiz. Acele etmeyelim diyorduk. Evet, üçüncü ayda yapmayalım dedik. Artık zaten siz yavaş yavaş onun beden kontrolünü sağladığı için yanına destek koyduğunuzda çok uzun süreli olmayabilir. Böyle kısa kısa minik minik destekli oturabildiğini görürsünüz. Ve destekli otururken baş kontrolünü artık dördüncü ayda tamamen kavramasını, tamamen gerçekleştirmesini bekleriz. Destekle otururken başını şu şekilde öne düşürmemesini isteriz. Bu baş dik, kendi kontrolünü sağlayabilmiş olmasını isteriz. Otururken başını dik bir şekilde tutabilmesini bekleriz. Buna dikkat edelim sevgili aileler. Eğer başı düşüyorsa bir uzmandan, bir hekimden destek alabilirsiniz diyelim.
Evet.
Bunun dışında kaba motor becerileri için yine oturturken üst beden kısmını da artık rahat kavrayabilir. Tabii ki destekli oturturken düşecektir. Bunlar çok normal. Çok uzun süre zaten oturtmayalım. Dediğin gibi o basıncı vermeyelim ama artık üst beden kısmının güçlendiğini gözlemleyebilmelisiniz diyelim. Geçelim ince motor becerilerine. Evet Cemre.
Evet, artık yine bu eller kollar çok fazla oynadığı için yine böyle her şeye dokunmak, belki ağza götürülmek istenebilir. Artık daha güçlü kavrama becerisi görürüz bu dönemde. Yine ağzına alabileceği durumlar, yani bulduğu nesneleri ağzına götürmesine yine dikkat edelim. Dediğin gibi senin de daha önceki aylarda yumruğundan büyük nesneleri ebeveyn kontrolünde verelim. Yani mutlaka başında olalım çünkü gerçekten bebekken çocuklar çok ani şeyler olabiliyor. O yüzden aman aman bunlara çok fazla dikkat edelim.
Evet, ince motor becerisi için de en kıymetli becerilerden söyleyebileceğimiz kavrama becerisi. Artık gelişen bir kavrama becerisi var. Eline çıngırağı verdiğimizde onu artık kavrayabilir. Eller artık birleşti. Önceki ayda böyle yakınlaşmıştı eller ama artık bu ayda eller rahatlıkla birleştiğini gözlemleyebilmeliyiz. Şimdi de bakalım dil gelişimine.
Dil gelişiminde eklemek istediklerin Cemre.
Yine aslında bir önceki ayı takip edecek durumda olur. 4. ayda da bebekler artık o agulamalar biraz daha artar, cıvıldamalar biraz daha bize böyle kendini gösterir. Yine gülmeler, kahkaha atmalar, artık böyle acaba konuşacak mı diye düşünmeler bu zamanlarda gün yüzüne çıkabilir.
Evet, dil gelişiminde söylediklerin çok kıymetli, sana katılıyorum. Çocuğumuzdan yine cıvıl cıvıl sesler duyarız. Seslere dönüp baktığını gözlemleyebiliriz. Çünkü motor becerisinde yine ekleyelim. Artık yavaş yavaş 180 derece izlemeler gerçekleşiyor. Yani biz ikinci ayda ne demiştik? Hatta ikinci ve üçüncü aylarda orta hatta kadar izleyebiliyordu. Yani şöyle dönerken sizi bu kadar izleyebiliyordu. Ama artık tamamen yani bu taraftan bu tarafa kadar izlemeler başladı. Bu yüzden dil gelişiminde de siz çocuğun, bebeğinizin sağından ona seslendiğinizde hemen dönüp bakar. Soldan seslendiğinizde hemen dönüp bakmaya çalışır. Artık sesleri tanıyor, cıvıl cıvıl sesler çıkarıyor. Sizinle artık karşılıklı yüzünüze bakıyor, kendi ellerine bakıyor. Artık çevrenin farkında ve dil gelişiminin de bu hızla ilerlediğini gösteren becerilerdir diyelim.
Evet.
Ve geçelim. Evet, buyur Cemre'ciğim.
Evet, aslında hani buradan bilişsele bağlayalım mı hemen diye düşünmüştüm.
Evet.
Çünkü çok fazla gerçekten bu gelişim alanlarını birbirine bağlı, çok fazla zincir halinde gerçekten bir tanesinin en ufak bir oynaması diğerini etkileyebiliyor ve o yüzden bütün aslında gelişim alanları paralellik gösteriyor. Yine bu 4. aydaki bilişsel gelişimimizde yine evet çocuklar hareket, bebekler hareket halindeki her nesneyi ya da insanları ya da hayvanları uzun süre izleyebilir, takip edebilir. Etrafındaki sesler evet hala dikkatini ve ilgisini çeker. Az önce senin bahsettiğin gibi sesin yönüne doğru başını çevirir ve bunun aslında kaynağını arar. Nereden geliyor bu ses diye bir merak halindedir. Algılayabildiği görüntü ve sesler yine arttı. Bu dönemde aslında daha fazla şey öğrenmeye başlıyorlar. Anne babanın sevdiği oyunlarına karşılık verirler. Aslında hani annelerle babaların böyle işte mimik oyunları mesela, işte CE'ler olabilir. Hani yavaş yavaş bunlar artık böyle gülme de olsa hani bir şekilde bebekten bir karşılık gelir. Yine aslında şuna da değineceğim. Yine 4. ayda da, yani doğumdan itibaren aslında bunu söylüyoruz ama yine söylemekten vazgeçmeyeceğim. Bebekle konuşmak, etrafındakilere onu anlatmak ve göz teması kurmak yine zeka gelişimi de için inanılmaz önemli.
Evet, söylediklerin çok önemli. Zeka gelişimi için bu saydıklarının hepsini lütfen sevgili aileler gerçekleştirelim. Bizi anlamaz, hocam bebek daha demeyelim.
Demeyelim.
Evet, onunla bol bol göz teması kuralım, bol bol diyaloğa geçelim ve kitap okuyalım. Benim de en kıymetli önerilerim bunlar.
Evet. Evet. Bu artık 4. ayda da yine ağlamalar, aslında bebeklerin iletişim kaynağı, iletişim aracı diyebiliriz. İhtiyaçlarını çünkü o şekilde ifade ediyorlar. Yine bu ayda da ağlarlar ve acıktıklarında, uykuları geldiğinde, sıkıldığında mutlaka ağlayacaktır. Aslında burada söylediği ve belki işin içine bu bağlanmayı da katabildiğimiz bir durum oluşur. Temel ihtiyaçlarını bebeğin anında ve ihtiyacı olduğu zaman karşılamak. Sevgi ihtiyacı her zaman karşılanır. Onu ayrı bir kenarda tutmak istiyorum ama temel ihtiyaçlar ve sevgi ihtiyacı diye de ekliyorum. Yine bu dönemde inanılmaz büyük rol alıyor çocuğun, bebeğin duygusal gelişiminde. Bu aylarda bebek etrafında insanlar olmasından yine keyif alıyor. Yalnız kaldığında yine huzursuzlaşıyor ve ağlamaya başlıyor. Gülümsemeyle tabii ki karşılık veriyor. Kendisine aslında şefkat gösterildiğini hissediyor ve aynı şekilde karşılık vermeye başlıyor. Yine gülümseme, göz teması ve dokunma içeren oyunlardan, iletişimden hiçbir zaman vazgeçmeyelim ve sosyal ve duygusal gelişimi aslında bu şekilde desteklemiş olalım ebeveynler.
Evet Cemre, söylediklerine benim de ekleyeceğim. Bebek bu ayda artık karşılık vermenin yanı sıra size mimikleriyle, gülücükleriyle karşılık vermenin yanı sıra sizin de duygularınızı ve mimiklerinizden bunu yavaş yavaş anlamaya başlar. Mesela siz o an mimiklerinizle üzüntü yaptığınızda ya da kızgın bir mimik yaptığınızda artık bebek bu mimikleri de algılamaya başlar. Annesinin o an mutlu mu, üzgün mü, kızgın mı olduğunu yavaş yavaş algılamaya başlar. Bebeklerinizle duygularınız üzerine konuşmaktan lütfen çekinmeyin. Konuşurken duygularınızı da katın işin içine. İşte bunu mimiklerle de yapabilirsiniz. Bunu algıladıkları bir ay olduğunu hatırlatalım. Ve benim yine eklemek istediğim, her podcastimizde bunu ekleyeceğim diyorum. Lütfen sevgili aileler, sıfır ekran, sıfır ekran. Çünkü 4 aylık bir bebek lütfen böyle kıymetli bir zaman diliminde beyin gelişiminin bu kadar hızlı ilerlediği bir süreçte lütfen hiç, yani hani hocam küçücük bakıyor, işte hocam minicik bakıyor, bir şey olmaz ki, bu bana çok gelen bir soru ve talep.
Evet. Evet. Oradan çok şey öğreniyor.
Evet, bir de bu algı var. Hocam çok şey öğrendiğini düşünüyorum. Çünkü bebek her şeyi alıyor gibi bir düşünce var.
Sünger gibi.
Öyle metaforlaştırıyorum biraz da. Çünkü hani ne versen onu çekiyor ama maalesef ekran sadece ne versen onu çekmekle kalmıyor.
Evet.
Yani gelişim alanlarını inanılmaz kötü derecede etkiliyor.
Evet, ben bu durumda her konuda aslında hep fayda ve risk analizi yaparım. Çocuklar üzerinde de bunu yaparım. Eğer riski faydasından yüksekse onu ortadan kaldırmayı tercih ederim. Ekranda böyle. Faydası çocuğuma vereceği İngilizce birkaç kelime benim için çok elzem değil. Bu yüzden ortadan kaldırmak en sağlıklısı diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Bence ebeveynler burada devreye girip yine çevreden yararlanarak kendileri öğretme yoluna gidebilir.
Kesinlikle öyle Cemre. Evet Cemre, 4. ayımızdaki gelişim basamaklarını tek tek anlattık.
Evet.
Ailelere bu gelişim basamakları 4. aydaki gelişim sürecinde dikkat etmeleri gereken kritik noktalardan da kısaca bahsedip toparlayalım istiyorum.
Tabii.
Eğer sevgili aileler 4. ayda bebeğiniz hala eller yavaş yavaş birleşmemişse, sizinle gülme yapmıyorsa, gülme gerçekleştirmiyorsa, hala size bakmıyorsa, ellerine bakmıyorsa, sizinle karşılıklı gülmüyorsa, baş kontrolünü hala sağlayamamışsa, başı hala düşüyorsa, onu oturtturduğunuzda baş kontrolünü gerçekleştiremiyorsa, yüzüstü yatırdığınızda hafif de olsa üst bedenini kaldırmaya çalışmıyorsa, onun dışında ekleyeceklerin Cemre'cim,
Aslında bütün gelişim alanları dahilinde de söyleyebiliriz.
eklemek istediklerin.
Yani bu saydıklarımız yine bence çok böyle belli ve kritik noktalardı bütün gelişim alanlarıyla alakalı. Çocuğun sağa sola dönmesi, sırt üstü pozisyondayken sağa sola dönmesi ya da sağdan gelen ya da soldan gelen sesi ayırması ve bunun kaynağını araması çok önemliydi. Yine beden kontrolü dediğimiz çok önemliydi. Zaten sosyal gelişim ve karşılıklı gülme, göz temasının olmaması inanılmaz önemli. Bunların olmayışı, böyle bir yerlerde bir soru işaretleri var mıdır diye düşünen ebeveynlerimiz için aslında bir yol çizme haritası olabilir, yol haritası olabilir. Bu gelişim, saydığımız bu gelişim alanlarında ebeveynlerin dikkatini çeken noktalar varsa, acaba benim bebeğimde bu var mı yok mu diye düşünüyor olsalar bile mutlaka önce çocuk doktorlarından sonra da bir çocuk gelişimciden mutlaka bir gözlem talep etmeliler.
Evet, sıralama bu şekilde. Aslında buna özellikle bu podcast'te değinmek istedim sevgili Cemre. Çünkü aileler bizimle görüştüklerinde, mesela bana gelen ailelerimde genellikle hocam bu gelişim alanında bunu gözlemleyemedim, ne yapmam gerekir? Bu soruyla geliyorlar.
Evet.
Sevgili aileler, eğer bizim anlattığımız bu podcast'i dinliyorsanız, çocuğunuzun gelişimsel sürecinde bu anlattıklarımızı gözlemleyemiyorsanız, bir ya da birkaçını gözlemleyemiyorsanız, öncelikle bir çocuk hekimine, çocuk hekimine gittikten sonra zaten çocuk hekimlerimiz, doktorlarımız sizi bir çocuk gelişimciye yönlendireceklerdir. Eğer fiziksel ve sağlık açısından çocuğumuzda bir problem durumu yoksa, her şey yolundaysa bu gelişim alanlarının desteklenmesi için ve gelişimsel bir değerlendirme ve destek için sizi bir çocuk gelişimciye yönlendireceklerdir. İzlemeniz gereken yol bu şekilde.
Evet.
Bizim bu podcast'te anlattıklarımızı çocuğunuzda gözlemleyemiyorsunuz. Lütfen bir destek alın diye toparlamak isterim.
Evet, söylediklerin yine çok kıymetliydi Hatice. Gelişim testi aslında bir durum gözlenmiyor olsa bile mutlaka yapılmalı düşüncesindeyim. Çünkü her zaman yine söylediğimiz gibi erken teşhis her zaman hayat kurtarır. Herhangi bir normal gelişim göstermeyen durumu önceden saptamak ve erken müdahale etmek çocukların, bebeklerin gelişiminde, artık büyümelerinde inanılmaz derecede rol oynuyor. Belki o durumu ortadan kaldırmak, belki de o durumu daha büyük bir hale gelmeden toparlamak aile işbirliği içerisinde tabii ki çok kıymetli oluyor.
Evet, bu da çok kıymetli Cemre. Çok güzel bir konuya değindi. Ben bunu hep ailelere söylüyorum. Çocuk doğduktan sonra, hatta hamilelik sürecinizde hep sizi takip eden bir doktorunuz var. Ve çocuğunuz, bebeğiniz doğduktan sonra devam ettiğiniz bir doktorunuz var. Aşıları için, genel muayenesi için, her şeyi için. Ben hep diyorum ki devam ettiğiniz bir doktorunuzun olduğu gibi çocuğunuzu gelişimsel açıdan değerlendiren bir çocuk gelişimci de olsun hayatınızda. Ve bu sayede acabalarla değil, acaba böyle mi, acaba şöyle mi, İnternetten okuduğumuz o bilgi kirliliğiyle ya da komşularımızın söylediği o bilgi kirliliğiyle değil, bilimsel olarak ilerlemek ailelerin de çok içini rahatlatıyor. Böyle aileler de var görüştüğümüz.
Evet.
Hocam içim çok rahat çünkü ay ay takip ediyoruz. Siz uzmanlar bize destek oluyorsunuz ve aklımda hiç soru işareti kalmıyor. Ve bu sayede senin söylediğin gibi erken saptayabiliyoruz. Olası bir riski erken saptadığımızda da çözümü çok daha kolay oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Ve süreç sancılı geçmiyor. Ailede, çocukta huzursuzlanmıyor. Daha kolay bir süreç geçirebiliyoruz.
Evet.
Evet sevgili aileler.
Dördüncü ayımızı da tamamladık. Dördüncü aydaki gelişim sürecini sizlere anlattık. Aklınıza takılan soru olduğunda biz Kidolog ailesiyle birlikteyiz. Kidolog üzerinden bizlerden randevu alabilirsiniz. Görüşme sağlayabilirsiniz. Bizlerden, Cemre Hocam'dan, diğer meslektaşlarımdan, benden destek almaya çalışabilirsiniz diyelim. Ve yine Kidolog ailesine bizleri sizlerle buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. Senin de söylemek istediklerin varsa Cemre, eklemek istersen buyur, seni dinleyelim ve ben hoşça kalın demek istiyorum.
Tamam. Bebeğinizin ve çocuğunuzun gelişimini izlerken her zaman buradayız. Kidolog ailesiyle birlikteyiz. Ne zaman bir şey sormak isterseniz her zaman yine burada olacağız. Kidolog ailesine tekrar tekrar böyle bir imkanı ebeveynlere sunduğu için çok teşekkür ederim. Bence ulaşılabilirlik de çok kıymetli çünkü. Ve kolay ulaşılabilirlik çok önemli. O yüzden tekrar tekrar teşekkürlerimi iletiyorum ben de. Ebeveynlere de sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.